Arabanın gazına bastığınızda bir anda hızlanıyor ya. Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Tesla ile detaylı video çekimimiz başlıyor. Sizlere söz vermiştim ve şimdi Tesla sizlerle. Arabanın ileri, geri ve park şekline nasıl geldiğini söylüyorum arkadaşlar. Frene şu an basılı tutuyorum. Şu kısma bakalım. Yukarıya kaldırdım. Şu an arka açılı. Bakın kameraları görüyorsunuz. Arka gidişi görüyorsunuz. Bir kere aşağıya indirdim. Şu an park halinde. Bir kere aşağıya indirdim. Şu an ileri halinde. Zaten ileriye doğru bir gölge vermesi de ileriye doğru olduğunu gösteriyor. Hatta yavaştan şöyle hareketlenelim. Şuraya doğru arabayı yavaşça çekelim. Bu şekilde e, arabanın ileri geri halinde görmüş oldunuz arkadaşlar nasıl ayarlandığını. Şimdi durduk ya, yine frene basıp bir tane yukarıya aldım. Şu an park haline geldi tekrardan araba. Bu panelde de ses açıp kapatma tuşu, korna. Sade bir direksiyon arkadaşlar. Arkadaşlar arabanın koltuk ayarını da göstereyim. Gelelim. Şimdi bunu ileriye doğru ittiğimizde ileriye doğru, geriye doğru çektiğimizde geriye doğru otomatik geliyor. Yukarı aşağı ayarı da bu şekilde. Bu da e, yaslandığımız yerin ileriye geriye şeklinde ayarlanması için kullanılan kısım. Tesla Model Y Long Range arabamızda şimdi ilerliyoruz. Bu videomuzda şunları size söylemek istiyorum. Daha önce bu arabayla zaten video çekmiştik. Bu detay bir video oluyor sizlere. Şimdi arabanın teknik özelliklerinden bahsedecek olursam araba ya kart ya da telefonla çalışıyor. Öncelikle bunu söyleyeyim. Anahtarı kart veya telefon. Arabanın bagajı iki bin yüz on sekiz litre. Yani bu çok geniş bir araba olduğunu gösteriyor bizlere.
Benim bir arkadaşımın Toyota arabası var. Arabanın bagajı o kadar küçük ki, yani o kadar küçük bir bagaj niye yapılmıştır hiç anlamadım. Yani neye hizmet ediyor o bagaj? Tam olarak anlamış değilim. Bu araba bu konuda inanılmaz güzel bir hizmet sağlıyor. Yani kamp yapanlar için çok güzel bir e, genişliğe sahip. Yani en çok malzemeye sahip olan genellikle onlar olduğu için bunu belirtiyorum. Araba yüksek bir araba. Yani görüş açınız e, yüksekten oluyor ve bu da güzel hissettiriyor. Yani bir tık böyle otobüs, yani otobüs de değil tabii, otobüs daha yüksekti ama bir tık böyle otobüs sürüyormuşsunuz hissi var arabanın görüş açısında. Arabanın uzunluğu beş metre ve bu da şöyle bir şeye yol açıyor, beş metre olması uzun ve park etme konusunda doğal olarak dikkat etmeniz gerekiyor. Şu an yoldan geçsinler. Geçtiler, tamam. Şöyle devam edelim. Arkadaki şeyler düştü. Döndük. Yine şu panel her zamanki gibi çok güzel. Yanınızdan geçen, e, sen de gösterebilir misin hayatım? Yanımızdan geçen arabaları, bekleyen insanları, şu durakta bekleyen ablamızı çok güzel bir şekilde gösteriyor.
Inna the club, them want flex with us, to get next with us, them not vex with us. From the
Şimdi küçük bir hız yapacağız. Onu bir test etmiş olacağız. Bakalım bir anda hızlanışı nasılmış? Hazır mısın hayatım? İlk defa böyle bir şey e, yapmış olacağız.
Dur.
Tamam. Şimdi yolun boş olduğunu görünce çok küçük bir hız yapacağız. Büyük bir hız yapmam arkadaşlar. Sadece arabanın hızlanışını görmek için. Gerçi Orkun'un e, bir arabayla yarış yaptığı bir video var. Tesla ile birlikte. Araba uçuyor yani bir anda. Yol kıvrımındayız. Yol kıvrımı bitsin. Hız yapacağım. E, çok küçük bir arabayla. Araba e, çok az bir sürede şarj oluyor. O ne kadar şarj olduğunu unuttum. Eklerim buraya. beş yüz kilometre gibi bir süre gidiyor. Hız yapıyorum. Hazır mısın hayatım? üç, iki, bir. Oo! Acayip fena.
Bu arada hiçbir şey hissedilmiyor arabada.
Benim yüreğim var ya, hani uçak böyle yavaş yavaş gider bir anda şey yapar ya, hızlanır.
Hmm.
Öyle bir histi. Oha.
Hissetmedim çünkü hissedilmedi ki.
Yani hızlandığı olayı senin için bir fark etmedi mi?
Hayır, araba çok konforlu ki yani böyle şey değil. Savrulmadım hiç.
Anladım. Yani sen acaba kamerayla çektiğin için mi? Ben o kadar garip hissettim ki bak düzlüğe geldik, bir kere daha yapacağım.
Olabilir.
Hazır mısın?
Hazırım, çekiyorum yolu.
Şimdi düzlüğe gelelim. bir, iki, üç.
Heh, evet şimdi hissettim.
Wow!
Arkadaşlar böyle bir şey yok.
Tamam.
Böyle bir şey yok. Yani hayatımda ilk defa bu kadar hız yaptım. Yani bir anda hızlandım anlamında. Yoksa başka bir arabayla yüz altmış yüz yetmiş yaptığım oldu ama uçak kalkış hızına sahip bu araba. <laughs> Böyle bir şey yok. <laughs> İnanılmaz güzeldi. Yani hayatımda böyle bir şeyi test ettiğim için çok mutluyum. Yani arabadaki var olan şeyler bir anda arkaya savruluyor. İnanılmaz güzel. Arabanın ön paneli şu şekilde arkadaşlar. Burada bir ekran var. Onun haricinde hiçbir yerde bir şey yok. Tamamen bütün olay burada. Ve direksiyonun üzerinde de iki tane tuş ve kornalarımız var. Onun haricinde farklı bir şey yok. Şu alanı da gösterebiliriz. Şuraya mesela telefon koyabilirsiniz. Telefonu dikleyip oradan bakabilirsiniz. Veya bizim burada tutucumuz var. Tutucuya yapıştırdım. Oradan da telefondan bir şeylere bakabilirsiniz ama şu ekrandan dolayı şu telefona çok da gerek yok aslında. Bu ekran bütün e, gerekli ihtiyaçlarınızı çözdüğü için çok farklı şeylere ihtiyaç duymuyorsunuz. Onu da böylelikle belirtmiş olayım. Araba beş koltuğa sahip. Yani beş yetişkinin binebileceği bir genişliğe sahip. İçi o konuda da geniş, rahat, güzel bir araba. Arabanın gazına bastığınızda bir anda hızlanıyor ya. Gazı bıraktığında kendi kendine frenliyor aslında. Yani frenlemiyor ama yavaşlamayı kendi yapıyor. Bu mesela hoşuma gitti. Normal arabalarda frene basman lazım. Yoksa frene basmazsan kendi kendine akıyor gidiyor ya araba.
Hmm.
Bu öyle değil. Bu araba e, kendi kendine bir frenleme yapıyor. O benim çok hoşuma gitti. Yani ekstra frene basma gereği duymuyorsun. Mesela şu anda yavaşladık ya. Sadece ayağımı gazdan çektim. Frene hiç dokunmadım. Yani bu arabada fren yapmak için ciddi bir şeye ihtiyaç duymanız lazım. Mesela şu an bu araba geliyor diye frene bastım. Bir anda durmak için. Yoksa bu arabada gerçekten bir anda frene basma ihtiyacı duymuyorsunuz. duymuyorsunuz. Kendi kendine zaten şey yavaşlamaya başlıyor. Zaten şunu da hissediyorsunuz. Mesela şu an gaza basıyorum ya, ekran bende değil mi kamera?
Evet.
Bak sadece ayağımı çekeceğim. Bak sadece ayağımı çektim. Frene basmadım. Sadece ayağını çektiğin gibi araba kendini otomatik durmaya hazırlıyor arkadaşlar. Bu da aslında inanılmaz rahat bir şey. Yani uzun yolda ani bir şey olduğunda arabanın kendisi durmasıyla birlikte fren inanılmaz bir destek sağlar. Bu da ani durumlarda ciddi bir fren gücüne sahip olduğunu gösteriyor. Arabanın şu an Türkiye fiyatı iki milyon sekiz yüz otuz dört bin T L yanlış bilmiyorsam. Bu arada araba aslında bir milyon beş yüz bin T L, vergileriyle birlikte iki milyon sekiz yüz oluyor. Yanlış hatırlıyorsam da ekrana doğru fiyatı vereceğim sizlere. Bu arabayla nasıl söyleyeyim sizlere, uzun yola çok rahatlıkla gidilebilir. Şehir içinde de kullanımı kesinlikle güzel olur. Araba birincisi inanılmaz konforlu, ikincisi çok kolay. Yani ekstra bir şeyler gerektirmiyor. Sade, şık ve kolay bir araba.
Bu arada arka görüşüyle alakalı eksi bir şey söylemek istiyorum. Dikiz aynasından arkayı çok az görüyorum. Yani bu çok kötü bir şey değil. Arkayı tabii ki yine görüyorsun görmesine. Ama çok az bir görüş var. Yani arabada eksi bir şey var mı dersen bunu söyleyebilirim. Arka görüşü gerçekten dar ve bu çok da iyi bir şey değil bence. Normal arabalarda çok daha geniş bir görüş açısına sahip oluyoruz. Bu arabanın arka görüş açısı biraz darmış. O bana sadece eksi yazan bir olay. Hızlanma olayı acayip güzel. Şu bir anda uçak moduna geçme olayına bayıldım ben. <laughs> Size öyle söyleyeyim. Hayatım, senin aklına takılan bir şeyler varsa sor. Ondan sonra yavaş yavaş e, videoyu bitirmiş olalım.
En beğendiğim yerini biliyor musun?
Ne?
Tavan.
Değil mi? Tavanı gerçekten çok iyi.
Tavan inanılmaz güzel.
Evet.
Yani şu an gösteremiyorum yansıdığı için ama.
Bak bir Tesla daha. Tesla'ya selam verelim. Selam Tesla kardeş. Ben size şunu söylemeyi unuttum. Bu arabanın ses sisteminin inanılmaz güzel olduğunu söylüyor birçok kişi. Onu da hemen test edelim. Burada hazır bir Spotify açık görüyorum. Hemen onu da bir test edelim kısa. Şuradan müziği açtım. Sesi yükseltiyorum.
Nereden?
Bir gün sen de beni ararsın.
Yani şöyle söyleyeyim, ses sistemi inanılmaz güzel. Bu arabada şu panelden film de izleyebiliyorsunuz. Yani yanlış bilmiyorsam Netflix falan var. Ve bu özelliklerle birlikte bir yere park ettiğinizde film izlediğinizi düşünsenize, inanılmaz güzel bir ses sistemine sahip ve Netflix falan, bir de oyun modu falan var. O araba dururken çalışıyormuş, onu da söyleyeyim. Yani araba giderken e, film açma gibi bir olay olmuyor. Hani o da çok mantıklı, kazaları falan önlemek için yapılan bir şey.
Resmen açık hava sineması gibi.
Evet, yani inanılmaz güzel. Arkadaşlar inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. İsteyen herkese Allah nasip etsin. Hoşça kalın. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hangi arabalarla video çekmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.